Evet. Harika. Şimdi bir 5 dakika mola verelim arkadaşlar. Ara veriyoruz. Siz de arka tarafa geçebilirsiniz.
Sana güzel bir haber vermeye geldik Simay. Naci gözaltında.
Yani sana yaptığı cezasız kalmayacak.
Hapse girecek yani. Kaç sene yatar?
Ona hakim karar verecek ama epey yatar.
Biz güzel haber dedik ama sen pek sevinmedin sanki.
Yo, sevindim. Aklım derste kaldı biraz. Sakin bir ortam ya burası. Müşterilerim biraz rahatsız olabiliyor. O yüzden.
Tamam o zaman biz sizin konsantrasyonunuzu bozmayalım. Gidelim en iyisi.
Teşekkür ederim her şey için.
Görüşürüz Simay. Hiç sevinmedi bile.
Ben emin oldum bu kadın yalan söylüyor.
Bana da öyle geliyor.
Beni dinlemen lazım, konuşmamız lazım diyorum sana. Beni dinlemiyorsun ki, yeter artık ama.
Ya bırak Allah aşkına ya. Ne istiyorsun benden ya?
Şu Simay'ın sevgilisi Doğan değil mi?
Ne istiyorsun? Derdin ne senin?
Evet o.
Ne, nasıl bırak, nasıl bırak ya?
Tartışıyorlar. Doğan'ın elini gördün mü, sargı var.
Anlamıyorum. Sen de beni anlamıyorsun.
Simay'ı darp eden o olmasın?
Ya yürü git be.
Öğrenmenin tek bir yolu var. Hadi bakalım. Doğan!
Buyurun.
Biraz konuşalım mı?
Konuşalım buyurun.
Burada değil, merkezde konuşacağız. Gel.
Uzat elini.
Ne oluyor ya?
Uzatma.
Ne alaka?
Geç arabaya yürü.
Hayırdır?
Geç.